Merhaba arkadaşlar. Yaşlı Kurt kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere L parkını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. İnternetteki L park videolarına baktığımızda çoğu videonun bir şeylere dayalı olduğunu görüyorum. Ve bu beni inanılmaz rahatsız etti arkadaşlar. Çünkü her bölgenin L parkı farklı. Sistemi farklı, dubaları farklı. O yüzden adam diyor ki mesela şu dubaya bakarak L parkını yapın diyor, durun diyor. Ama mesela bizde orada duba yok. Mesela bakın bizim L parkımızda burası Hatay bölgesi. Hatay'ın Defne bölgesi. Sol tarafta sadece dubalar var ama sağ tarafta hiçbir duba yok arkadaşlar. Adamın sağında da duba var. İşte şu duba şuraya gelince durun diyor. Ama bizde yok. Ya da bir tanesi diyor ki yere çizgi çizmiş ki normalde yasak. İşte şu çizgi tekere gelince durun diyor, tam sağ yapın diyor. Ben bu işaretleri tamamen kaldıracak bir sistem anlatacağım arkadaşlar. Ne çiçeğe ne böceğe, herhangi bir dubaya ya da herhangi bir belirtiye gerek kalmadan siz L parkını normal hayatınızda da sınavda da rahatlıkla yapacaksınız. Şimdi bizim, tekrar edeyim, bölgede burası Hatay şehrinin Defne bölgesi. L parkımız bizim bu şekilde. Şimdi biz buraya girerken neye dikkat edeceğiz? Ne sol tarafa yakın olacağız, ne sağ taraftaki kaldırıma yakın olacağız arkadaşlar. Tam ortalayacağız. Tam ortalayarak son dubanın hizasına gelecek şekilde duracağız. Evet, geldik ve durduk. Şu an ne sol dubalara çok yakınım, ne sağ taraftaki kaldırıma yakınım. Tam ortasına geçtim ve durdum. Evet. Şimdi burada her zaman söylediğim gibi her aracın, zaten bunu hocanız gösterecektir. Şu an i20'nin geri vites atma şeklini gördünüz. Ve her videomda söylediğim gibi kolunuzu atmak bir trafik kuralıdır arkadaşlar. Ayrıyetten önemlidir. Neden önemlidir biliyor musunuz? Çünkü ben kolumu buraya attığım zaman Her zaman kafam aynı yerde olur. Aynı açıyı yakalar. Her zaman aynı şekilde oturursunuz. O yüzden mutlaka geri geri giderken kolunuzu atın ve geriye bakarak doğru yere gidin. Şimdi kolunuzu atmak mecbur dedik. Tabii ki ben hem video çektiğim için kolumu çekeceğim birazdan. O yüzden siz mutlaka mutlaka ama mutlaka kolunuzu atın. Bu bir trafik kuralıdır arkadaşlar. Şimdi bazı hocalarımız şey diyor işte, yok aynadan bak filan. Ya biz kamyoncu değiliz. Kamyoncular aynaya bakar. Neden? Çünkü arka camdan göremezler. Ama biz arka tarafa baktığımız zaman, yani kafayı çevirdiğimiz zaman göz ucundan bile hareketleri algılayabiliriz. Lütfen buna dikkat edin. Allah korusun, bakın Türkiye'de yılda 3-4 tane çocuk ölüyor. Arabanın arkasından geçince görmedikleri için. Koşuyor, bir şey oluyor, ezip geçiyorlar. Lütfen aynaları kullanmayın. Eğer bir aynaya bakarsanız sadece sağ tarafın arkasını görürsünüz. Bunu mutlaka aklınızda bulundurun. Evet, kolumuzu attık. Kafamız her zaman aynı şekilde olacak. Kolumu attım, kafam aynı şekilde duracak. Her defasında. Devam edelim. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Bakın burası yol kenarı. Şimdi burada kaldırım var. İster kaldırım olsun, ister ki asfalt çizgisi olsun, hiç önemli değil. Kaldırım varsa kaldırım taşına bakacaksınız. Asfalt kenarı varsa asfalt çizgisine bakacaksınız. Bakın şurası yol, burası da yolun bittiği yer. Yani şuradan arabalar geçiyor. Şu an bu yol nereden geçiyor? Şu çıtayı düşünecek olursak tam şuradan geçiyor. Yavaş yavaş gideceğim. Bakın. Yavaş yavaş gideceğim. Şimdi tabii ki burada açıyı çok yakalayamamışım. Benim tam bakış açıma göre sizlere göstereceğim şimdi. Evet, şu an ben yolu koluma attığım zaman şu kaldırımı şu çıtanın kesiştiği noktaya getirmişim. Benim ayarım bu. Şimdi ben 1.87 boyundayım. 1.87, 1.85, işte 1.90 olan arkadaşlar bu yol kenarını, asfaltın kenarı olur, ne bileyim kaldırım taşı olur. Tam şu çıtayla kesiştiği noktaya getirirse zaten doğru yolu bulacaktır. Daha kısa boylu arkadaşlarımız bu kaldırım taşını çıtanın şurasına getirecek. Bu kadar basit. Çoğu araçlarda bu çıta var. Bazı araçlarda yok. Göz ayarı eğer çıta yoksa şuradaki boşluğu hesaplayın ve ona göre durun.
1-2 santim fazla geçerse 1-2 santim daha dışa gidersiniz. 1-2 santim daha fazla giderse 1-2 santim daha da dışa gidersiniz. Hani 3-5 santim aman kaçırdım, bir şey olmaz arkadaşlar. Ama siz yavaş gidin ve bu çıtayı ilk denemenizde nerede tutuyorsanız orada tutun. Yol kaldırımına göre. Şimdi ne demiştik? Ben geri geri gitmeden önce bu yol kaldırımı aynen şu şekilde geçiyordu. Yani üst taraftan geçiyordu. Ben geri gitmeye başlayınca aşağı doğru indi, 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 indi. Ben tam ayarımı çıtanın kesiştiği noktaya getirdim. Ve direksiyonumu tam sağa yapacağım. 1-2 santim geçmesi hiç önemli değil arkadaşlar. 3-5 santim geçmiş önemli değil. Yeter ki doğru yerde durun. Çıtasız araçlarda göz kararıyla bir iki yapma, yani deneme yanılma yoluyla durursunuz. Ha bu buradaymış benim ayarım dersiniz. Ona göre ayarlarsınız. Yalnız şuna dikkat edin. Dediğim gibi boyu kısa olan arkadaşlar bu kaldırım taşını ya da yol kenarını, asfalt kenarını şuraya getirecekler. Bu kadar. Evet, benim ayarım bu. Siz ayarınızı zaten bulacaksınızdır bir iki yapmayla. Devam edelim. Durdum. Direksiyonumu tam sağ yaptım arkadaşlar. Tam sağ. Artık direksiyon her zaman tam sağda kalacak. Şimdi burada ben normalde sınavda üst aynayı tekere ayarlarım her zaman. Ama bazı arkadaşlar bunu yapmıyor. İşte üst aynayı boşta bırakıyor. Hiç kimse kullanmıyor. Ama ben adayın hani uğraşmaması için tekere ayarlarım. Eğer sizin aynalarınız normal arkayı gösteriyorsa lütfen komisyondan aynayı aşağı indirmesini, tekeri görecek şekilde ayarlamasını isteyin. Bunu yapabilirsiniz. Bunu isteyebilirsiniz. Böyle bir hakkınız var. Evet, üst aynam tekeri gösteriyor demiştik. Nereye bakacağız? Tekere bakacağız. Çünkü tam sağa yaptık. Acaba kaldırıma değecek miyiz, değmeyecek miyiz? Ona bakacağız. Yavaş yavaş ilerleyelim. Evet, tekerimizi görüyorsunuz. Şimdi tam sağda direksiyon. Teker kaldırımın yanından geçiyor. Şunu da söyleyeyim. Normalde burada duba olmaması gerekiyor. Ama bizim Defne bölgesinde ne yazık ki buraya duba koymuşlar. 3-5 santimimizi yemişler. Bu dubanın normalde tam şu kaldırımın üstünde durması gerekiyor. Evet, şu mesafeden değmeyeceğini anladığım için geçti, kurtardı. Hemen sol aynaya bakacağım.
Ya da sağ aynaya bakacağım. Aynı yere de bakabilirsiniz. Ben niye sol aynaya bakıyorum? Şu yerdeki sınır çizgisine bakıyorum. Bakın sınır çizgisi sarı olan, yani onun öbür tarafına geçerseniz sınavda kalırsınız. Sınır çizgisi arabanın kaputuyla, yani daha doğrusu kaput hizasıyla eşit olacak. Bakın şu an şöyle duruyor. Ben yavaş yavaş giderken o eşit olacak. Aradaki mesafe paralel olunca duracağım. Bunu sağ taraftaki aynayla da yapabilirsiniz. Evet, devam edelim. Zaten birazdan ne demek istediğimi anlayacaksınız. Arabanın kaputu bakın şu an paralel duruyor. Yani aradaki mesafe eşit. 1-2 santim yamuk hiç önemli değil. Ama düzsünüz şu an. Bunu sağ taraftaki aynayla da kaldırıma bakarak yapabilirsiniz. Yani kaldırımı hedef alırsınız. Arabanın kaportasını eşit mesafeye gelince durursunuz. Sonra da direksiyonunuzu 1,5 tur çevirirsiniz arkadaşlar. Peki 1,5 tur ne demektir? Şimdi direksiyonumuz tam sağdaydı. 1,5 tur şu demektir. Bakın şu yazı yukarı doğru bakıyor. Bir kere aşağı doğru, yani düz bakıyor. Bu yarım tur demek. Bir tur daha çevirip düz baktığı zaman 1,5 tur anlamına geliyor. Bu durumda ne oluyor? Tekerlerimiz yamukken dümdüz oluyor. Tabii ki bu sol için de geçerli. Eğer tam direksiyonunuz tam soldaysa 1,5 tur sağa çevirirseniz gene tekerleriniz dümdüz olur arkadaşlar. Evet. Şimdi normalde standartta arkadaşlar L Park'ta şu dubayı, daha doğrusu köşeyi arabanın tamponu geçtiği zaman durmanız gerekir. Bu standarttır şu olayda. Ama bizim Defne bölgesinde daha da geriye gitmemizi istiyorlar. Mesela biz normalde şöyle gelip amacımız hani buradan böyle gelip dönmek. Ama bizde bu hani bölge bölge değişiyor. Bizde biraz daha geri git diyorlar. Biz de arkadaki dubalara daha çok yaklaşıyoruz. Ve duruyoruz. Burada sürücü adayının benim parkım bitti demesi gerekiyor. Evet, sürücü adayı parkı bitti dedikten sonra bize işaret ediyorlar. Tabii biz aşağıda oluyoruz bu durumda. Komisyonla direksiyon hocası aşağıda oluyor. Direksiyon hocası bakıyor. Park güzel.
Sonra da çıkışını yapacak aday. Evet, gördüğünüz gibi bakın arabayla duba arası. Hani demiştim ya, bir iki santim fazla geçerseniz şurada durursunuz. Bir iki santim daha fazla geçerseniz şurada durursunuz. O yüzden çok böyle ince elemeye çok gerek yok. Ama yavaş giderseniz doğru yerde her zaman durursunuz. Kaldırımla araba arası eşit durumda. Arabayla dubalar yani çizgi arası eşit durumda. Demek ki parkımız mükemmel bir şekilde olmuş demektir. Tabii ki direksiyon hocası ve komisyon arkadaş aşağıda olduğu için aday bunu tek başına yapacak. Yanında sadece bir komisyon arkadaşımız olacak. Evet. Sonrasında mesela bizde bazı yerlerde sağa dönülüyor, bizde sola dönülüyor. Sola dönüş yapacağımız için sol sinyalimizi verdik. Sola dönüş yapacağımız için dıştan çıkacağız. Çünkü solu geniş almamız gerekiyor. Aday çıkıp sağda durup direksiyon hocasıyla komisyon arkadaşı aynen bu şekilde duracak. Alıp güzergahına devam edecek arkadaşlar. Dediğim gibi olay aslında çok basit. Yani yok dubaya, yok bilmem neye bakmaya hiç gerek yok. Yok ağaçmış, yok bilmem neymiş. Zaten bir iki kere yaptığınız zaman ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Ve hiçbir şeye, hiçbir ibareye mahkum kalmayacaksınız arkadaşlar. Normal hayatta da bunu kullanabileceksiniz. Umarım tekrardan sizlere faydalı bir video çekebilmişimdir. Herhangi sorununuz olursa ne bileyim yorumlarda belirtin. Sorularınızı ve yorumlarınızı merak ediyorum. Sanırım Türkiye'de ilk defa ben hiçbir şeye dayalı olmadan anlatan kişiyim. O yüzden de mutluyum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese kazasız, belasız günler dilerim efendim. Hoşça kalın.